Şimdi bir yandan da bu tapuda rekor haberi benim de dikkatimi çekti geçtiğimiz günlerde yayımlanan.
Hı hı.
Ama şöyle bir trend de var. Özellikle sosyal medyada. Tabii bunu kaç kişi hayata geçiriyor tartışılır ama Türkiye'de ev almak mı, yurt dışında ev almak mı sorusunu gündeme getiren bir trend bu.
Hmm. Evet.
Örneğin en son hafta sonu gördüm işte Toskana'da çok güzel bahçe içinde bir müstakil, yani villa denilemez ama çok güzel bir ev, önünde küçük bir havuzu var.
Evet. Hı hı.
İşte birkaç dönüm bağı bahçesi var. Yani İstanbul'da ortalama bir evle aynı fiyat.
Fransa'da, New York'ta bir sürü bahçeli müstakil evler Bağcılar'da daire parasını alıyor.
Fransa'da bravo.
Doğru söylüyorsunuz.
Mesela Karadağ'da çok daha fiyatlar düşük örneğin.
Evet, doğru.
Neredeyse villa tarzında evler. Şimdi tabii insanlar şunu çok, bunu söylemek kolay ama yapmak zor. Ya burada ev alacağıma işte dediğiniz gibi Bağcılar'da, Mecidiyeköy'de, yani merkezi bir yerde bir 3+1 alacağıma giderim yurt dışında villa alırım ya da işte bahçeli bir ev alırım.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu herkes yapabilir mi ve yapmalı mı da daha önemlisi?
Şimdi şöyle, ben bunu yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz diye ikiye ayırıyorum. Yapabilenlerin de şu şekilde yapmasını tavsiye ediyorum. Bir kere altını çizeyim. 2014'ten bu zamana kadar yurt dışına yatırmış olduğumuz, yani yurt dışından alım yapmış olduğumuz konut her geçen yıl üstüne koya koya gitti.
Hı hı. Hı hı. Koyarak artıyor. Evet.
Özellikle 2019'dan sonra bu daha belirgin hale geldi. Bir de 2024 yılında mesela yurt dışında en çok biz Dubai'de konut alımı yapmışız.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunu şu şekilde inceliyoruz. Baktığımız zaman insanlar neden bu yatırımı yapıyorlar?
Hı hı. Hı hı.
Birinci nedeni şu. Şimdi burada 5 milyon liraya bir konut alıyor kişi. Bunu bir kiraya veriyor. Bunu kira geliri elde etmek için yapıyor.
Hı hı.
Bunu kiraya verdiği takdirde Türkiye'de daha düşük kira alıyorsunuz. Yani Türkiye'deki amortisman süreleri 10 yıllık dediğimiz 15 yılı minimum ve 20 yıl, 25 yıl, hatta son 2 yıllık fiyat artışları beraber 30 yılı bulmuştu artık.
Hı hı. Doğru. Doğru.
Dolayısıyla insanlar işte Dubai olsun, New York olsun, diğer ülkelerde bunu ülkeden ülkeye değişmekle beraber 7 yıl ila 12-13 yıl arasında amorti edebiliyorlar bu süreci. Yani kişi kirasını daha kısa sürede daha fazla almış oluyor.
Doğru. Çıkartıyor.
Ama bir de şöyle bir avantajı var.
Evin parasını da daha kısa sürede çıkartıyor.
Tabii ki 7 yılda evi amorti ediyor ama aynı zamanda döviz bazlı kira alıyor.
Tabii. Hı hı.
Yani biliyorsunuz TL sürekli dövizin karşısında eridiği için insanlarda da bununla ilgili bir bıkkınlık var.
Eriyor, evet.
Bunu bir hevesle, bir koşuyla yapabilirler. Ama benim altını çizmek istediğim bir husus var.
Hı hı. Hı hı.
Bakın biz 2000 yılından bu zamana kadar saymış olduğumuz ülkelerdeki konut fiyat hareketlerini de incelemişizdir. İnceliyorum da dönem dönem.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi enflasyonun yatay olduğu, işte yıllık %2, %3 faizin olduğu, enflasyonun çok düşük olduğu ülkelerde konut fiyatları prim yapmıyor. Yani şöyle söyleyeyim, işte New York'tan bir daire almışsınız 5 sene önce 1 milyon dolara, bugün satıyorsunuz 1 milyon 50 bin dolara. Şimdi ben de şunu söylüyorum. Türkiye'deki yatırımcılara, konutu yurt dışından alanlara.
Hı hı.
Eğer hedefiniz, kardeşim benim konutun yapacağı primin hiçbir şekilde bence bir önemi yok.
Hı hı.
Benim için maksimum kiranın ve evi kısa sürede amorti edeceğimin bir önemi var. Benim bu kirayla geçinmeye ihtiyacım var. Ve kiramın da her ay enflasyon karşısında erimemesi için döviz bazlı kira almak istiyorum diyenler bu yatırımı yapabilirler.
Erimemesine ihtiyacım var. Hı hı.
Ama aynı Türkiye'deki gibi işte 5 yılda konut fiyatlarının çarpı 3 çarpı 5 şeklinde hayal kurup Dubai'de dahil olmak üzere buralara gidenler boşuna bu hayali kuruyorlar. Onu da söyleyeyim.
Kurmasınlar. Evet.
Ama ben her iki yatırımcının yerine kendimi koyduğum zaman bana göre Türkiye daha mantıklı.
Öyle mi?
Tabii ki. Yani neden diyeceksiniz? Çünkü siz döviz bazlı da almış olsanız, yani 1 milyon dolara almış olduğunuz konutu 5 yıl sonra 1 milyon 100 bin dolara sattığınızı düşünelim.
Hı hı.
Aynı zamanda buradan döviz bazlı almış olduğunuz kiranın da Türkiye'deki kiradan çok daha yüksek olduğunu hesap edelim.
Hı hı. Hı hı.
Bu ikisinin bize 5 yıllık getirilerini yazıyoruz. TL bazlı Türkiye'den alınan konutun da 5 yıllık getirilerini yazıyoruz. Hem kira getirisini hem de 5 yıl sonra satış değerini.
Hı hı.
Dövizin çok aşırı oynak olmadığı dönemlerde Türkiye'deki yatırım daha karlı oluyor. Çünkü bizde enflasyon çok yüksek. Çünkü biz 3-4 yılda bir krizlere gebe bir ülkeyiz.
Doğru.
Çünkü son 7 yıldır bu ülkede inşaat yeterince üretilmiyor. Çünkü son 10 yıldır yoğun bir şekilde bu ülkeye yabancı geliyor. Ve bu arada imar politikamız bizim çok kısıtlıdır. Yani büyük şehirlerde veya büyük şehirlerin önemli ilçelerinde 20 yıl, 25 yıl imar bekleyen insanlar var.
Hı hı. Doğru.
Bu politikamızı değiştirmiş olsak, konut üretim arzımızı artırmış olsak o zaman belki yurt dışını bir miktar daha mantıklı bulabilirdim. Yani bizim zaten ruhsat sayılarımızda son 7 yıldır çok ciddi düşüş var.
Hı hı.
2018 kur şoklarından beri yeteri kadar konut üretilmiyor.
Doğru.
Çıkmasının fiyat hareketlerinin bir nedeni de bu.
Doğru. Bu kiralar ne olacak peki? Ben bir de size bunu <laughs> sormak isterim.
Şimdi şöyle, tabii.
Kira algımız da bozuldu. Her şey gibi.
Mesela 1,5 yıl önce konut fiyatlarının faiz yükselmeden önceki tepe noktasında aldığınız kirayı kıyasladığınız zaman amortisman süresi 25 yıl olan bir konutu bu kiracı çıkıp şu anda kiraya verdiğinizi hesapladığınızda 17 yıllara kadar, 16 yıllara kadar düşürebiliyorsunuz.
Hı hı. Düştü. Doğru.
Şimdi ben şunu söylüyorum. 2 yıldır konut fiyatlarında göze batar bir yükseliş yok. Bölgesel olarak çıkışlar var.
Hı hı.
Özellikle gelişmekte olan konut bölgeleri kendilerini çok iyi koruyorlar ve gelişmiş bölgelere göre daha fazla yükselişler sergiliyorlar. Ama Kira fiyatlarını durduramıyoruz. Neden? Üretim yok. Yeteri kadar konut yok. Evlenen çiftler, yurt dışından gelenler, şehir değiştiren öğrenciler, iç göç turizmimiz bizim son 4 yıldır çok yüksek seviyede biliyorsunuz.
Doğru.
Pandemiyle beraber başlamıştı bu durum. Hala da enflasyon ve geçim sıkıntısı sebebiyle de devam ediyor. Bugün benim anlamsız bulduğum, daha önceden hiç tespit etmediğim şeyleri tespit ediyorum. Mesela bir örnek vereyim.
Mesela?
İşte Bursa'nın Karacabey ilçesinin bir köyüne gidiyorsunuz. İlçesine gidiyorsunuz, özür dilerim. Kira fiyatları 30 bin lira. İşte Balıkesir Kepsut'a gidiyorsunuz 3+1 20 bin lira. Atıyorum Edirne'ye gidiyorsunuz 20 bin liradan aşağı kiralık ev yok.
Daire yok, evet.
İşte nasıl örnek vereyim? Kırklareli'nin ilçelerine gidiyorsunuz. Babaeski ilçesine, Lüleburgaz ilçesine 35 bin liradan aşağı mantıklı oturabileceğiniz ev yok. Geliyorsunuz Beylikdüzü'nde 25 bin liraya buluyorsunuz.
Doğru.
Esenyurt'ta 22 bin liraya daire buluyorsunuz. Hep şöyleydi yani büyük şehirler sıçrama hareketi yapardı. Arkasından Anadolu gelirdi. 2000 yılından beri bu ülkede bu şekilde gidiyordu.
Değişti.
Şimdi bakıyorum küçük şehirlerdeki fiyatlar İstanbul'u geçer olmaya başlamış. O yüzden bana göre İstanbul'daki konut kira fiyatları çevresindeki Marmara bölgesindeki şehirlere göre daha düşük kaldığını düşünüyorum. Ama
O zaman küçük şehirlerden yatırım yapmak aslında daha mantıklı değil mi?
bunun bir şu sebebi de var. Bir küçük şehirler de artık gelişmeye başladı. Yani İstanbul'dan enflasyon ve geçim baskısının vermiş olduğu sebeplerle taşınma trafiği ve kaçanlar çok artmaya başladı.
Kaçanlar var.
Ama gittiğiniz zaman yeteri kadar inşaat üretilmediğini de gördüğünüz için yeteri kadar konut olmayınca fiyatlar yükseliyor biliyorsunuz.
Yükseliyor, doğru.
Bunun nedeni bu aslında.
Doğru.
Bir de şöyle bir şey var. Yani benim söylemek istediğim Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece, Pendik, Kurtköy, Kartal buraların kira fiyatlarına baktığım zaman yani buralar şu anda saymış olduğunuz Marmara bölgesindeki şehirlerde uygun. Dolayısıyla bana göre önümüzdeki yılın yazı için konuşacak olursak 2026 yılın yazında ben bugünden itibaren bölgeden bölgeye değişmekle beraber ortalama kira fiyatlarında %30 daha artış olacağını öngörüyorum.
Hı hı.
Çünkü hala üretim için bir adım atmış değiliz. Eğer üretimi 2014, 15, 16 yıllarındaki gibi yapabiliyor olmuş olsak konut sayısı çok olur. Konut sayısı çok olduğu zaman kira fiyatları da düşer.
Düşüyor, doğru.
Mesela geçen yıl benim oturduğum sitede işte 60-70 bin olan yerler 130 bin, 150 bin bandına çıkmış. Yine izlemiş olduğum piyasalar vardı. Mesela Göktürk Kemerburgaz bölgesi havalimanı olduğu için o bölgede sürekli yükselmekte.
Hı hı.
Geçen yılki fiyat, kira fiyatlarıyla bu yılki kira fiyatları arasında %60'lık bir fark var. Ama satış fiyatlarına baktığınız zaman %60'lık bir artış göremiyorsunuz. Onu da söyleyeyim yani.
Doğru.